Adnan Şensoy. Adnan Şensoy. Arkadaşımız Adnan Şensoy. Altın Bizim programımızın Adnan e, Şensoy'u vaazını verdi.
Evet. Bizim programımızın Adnan Şensoy'u vaazını verdi.
Ben Adnan Şensoy'a yani
Adnan Şensoy.
Ee, biz her zaman kapattığımız zaman çok huzurlu gidiyoruz buradan. <laughs> Adnan Şensoy. Evet. Ee, bizim programları böyle huzur içinde bitirmemizi sağlar. Ne kadar tartışırsak, kavgalar edersek edelim, yani öyle cümleler söyler ki herkesin içine huzur dolar ve böylece biz <laughs> ben, ben bir tek
Uykunuzdan bölünür ama lütfen bataklık kuratmak adına bir adım atınız diyorum. Teşekkür ederim.
ayrılmadan Adnan Şensoy Hoca bu vaiziyle uzlaştırıcı bir mesaj bıraktı gitti siyaset meydanının ortasına. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Gösterebilsek, ortak noktada buluşmak işte bu kadarcık basit değil midir acaba?
Peki, teşekkür ederiz. Evet.
Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
Yani Adnan Şensoy'a e, bu konuda bir açılış konuşması ya da mutlaka anlamlı olacağını bildiğimiz e, birkaç cümle e, sarf etmesini istiyoruz. Çünkü e, o bizim e, Halkın Meclisimizin hocası e, ve e, aynı zamanda hac turizmcisi olarak profesyonel bir görevi de var ama o profesyonelin ötesinde bu işi gönülden yapıyor. Evet.
Bu kapıları bize bahşetsin.
Peki Adnan Şensoy, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman olduğu gibi çok güzel anlattın. E, duygularını, düşüncelerini de herkesin e, duygularını, düşüncelerine de tercüman olmuş oldun.
Teşekkür ederim.
Yine huzur vermek bize. <laughs> Evet.
Son bir cümle söyleyebilir miyim?
İyi ki Adnan Şensoy'un yüzünü aydınlattık da aydınlık sözler de duyabildik. Huzur verdin içimize. Sağ ol. Bunlara ihtiyacımız var ya. Vallahi sağ ol.
Çok
Bize otuz gün boyunca vetere çekti. Gitti Anadolu'da dolaştı, gezdi, efendim sıcaklar altında sıkıntılara uğradı Adnan Şensoy kardeşim.
Hazreti Safvan bin Muattal radıyallahu anh Hazretlerinin Adıyaman'ın Samsat ilçesindeki kabri saadetlerinin bulunduğu mevkideyiz. Üveys el Karani Hazretlerinin Siirt'in Baykan ilçesindeki türbe-i şeriflerini ziyaretteyiz efendim. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin İstanbul'umuzun Üsküdar ilçesindeki kabri saadetlerini ziyaretteyiz. Yunus Emre Hazretlerinin Eskişehir'in Mihalıççık ilçesinde bulunan Sarıköy'deki kabri saadetlerinin yanında kendisini ziyaretteyiz. Sümbül Sinan Hazretleri'nin İstanbul Koca Mustafa Paşa'daki kabri şeriflerinin yanındayız efendim.
Üftade Hazretlerini Bursa'daki kabri saadetlerinde ziyaretteyiz efendim. İsmail Fakirullah Hazretleri ile İbrahim Hakkı Erzurumi'nin Siirt Tillo'daki kabri saadetlerini ziyaretteyiz efendim. Ebu Şeybetül Hudri Hazretlerinin İstanbul Eyüp Ayvansaray'da Sur dibinde bulunan kabri saadetlerini ziyaret için buradayız efendim. Emir Buhari Hazretlerinin Bursa'daki kabri saadetini ziyaretteyiz efendim. Hamidi Veli Somuncu Baba Hazretlerinin Aksaray'daki kabri saadetlerini ziyaretteyiz efendim. Akşeyh'in, Akşemseddin Hazretlerinin Bolu Göynük'teki kabrini ziyaretteyiz efendim. Süleyman Çelebi Hazretlerinin Bursa'daki kabri saadetlerini ziyaretteyiz efendim. Şeyh Yazıcızade Muhammed Efendi Hazretlerinin Çanakkale'deki Gelibolu'da bulunan kabrini ziyaretteyiz efendim. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin Ankara'nın Ulus ilçesindeki kabri saadetlerini ziyaretteyiz efendim. Yuşa bin Nun Hazretlerinin Beykoz'daki makamını ziyaretteyiz efendim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hatıralarını yad etmek için Şanlıurfa'dayız efendim. Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin İstanbul Fatih Unkapanı'nda Zeyrek yokuşunda bulunan kabrini ziyaretteyiz efendim. Muslihiddin Şeyh Ebu'l Vefa Hazretlerinin İstanbul Fatih Vefa'daki kabrini ziyaretteyiz efendim. Şanlıurfa'da Eyüp Nebi beldesinde Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın kabri saadetlerinin başındayız. Molla Gürani Hazretlerinin, üç kıtanın Şeyhülislam'ının İstanbul Fatih Fındıkzade'deki kabrini ziyaretteyiz efendim. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesindeki kabrini ziyaretteyiz efendim. Büyük Hattatı Hafız Osman Efendi'nin İstanbul Koca Mustafa Paşa'da Sümbül Efendi dergahında bulunan kabrindeyiz efendim.
İlahiyatçı yazar Adnan Şensoy anlatıyor.
İlahiyatçı yazar Adnan Şensoy anlatıyor bizim için. Bu caminin özelliği nedir? Müslümanlar açısından yazar götürecek. Sağ olsun bizim için orada çekimler yaptı. Biz de sizinle paylaşmak istiyoruz. Adnan Şensoy bizler için Kabe'yi anlatıyor. Orada zikretmenin önemini anlatıyor. Buyurun izliyoruz.
Kerem Yusuf Hocama ve değerli izleyicilere de selamlar olsun. Bugün sizler için çok güzel ve ayrı çekimler gerçekleştirdik. Selamünaleyküm.
Sevgili dostlar, Kabe-i Muazzama'nın karşısında tefekkür ve tezekkür halinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadim-i şeriflerinin hatıralarını diri tutup canlandırmaya çalışırken yüreğimizde ve hayatımızda
Şensoy'la usulsüzlükleri, hileyi, kul haklarını konuşacağız.
Kullarım Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin diye Kabe'nin o tam kapısının oradaki anahtarlıkların orada yazması.
Diğer hiçbir ibadette yok. Hoş geldiniz. Sağlığınıza dua ederiz. Avrupa'da çok ne de olsa gayrimüslim bir memlekette.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arz ettiğim gibi tebliğ için sadece Allah rızası için.
Hazreti Adem'le beraber başlayan bir dinin Hazreti Muhammed ile kemale erip tamamlanması, eksiklerin tamamlanması, yanlış algıların oluştuğu inanç ve uygulama sistemlerinin revize edilmesiyle nihayet.
Hani bütün peygamberlerin şu Ara suresinde ortak bir ifadeleri vardır. Ve ma es'elukum aleyhi min ecr. Ben bu tebliğ
Mekke-i Mükerreme'den selamlar. Kabe-i Muazzama Allahu Teala'nın insanlığın yaratılışındaki sorumluluk ve mesajlarını hikmetini yüklemiş olduğu mukaddes ev, mukaddes beyt, mukaddes mabet. Allahu Teala Hazretleri Kur'an'dan öğrendiğimiz üzere meleklerine ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurmuştur.